İstanbul seçimlerinde ciddi bir etken.
Evet, Sayın Albayrak, bu noktada aslında silahla, bu tarz örgütsel hareketlerle, terörle hiçbir noktaya gelinemeyeceğinin görüldüğü bir noktadayız zaten.
Evet, ama pilimizi bitiriyor işte hocamızın fıkrasındaki gibi. <laughs> Yani sigarayı yakamıyoruz, ateş çıkmıyor, fenerin pilini bitiriyoruz.
Ama fenerini de söndürüyorum. Aynen öyle.
Biz niye pilimizi bitireceğiz? Şimdi bu örgütü kim kurmuştu? 1978 yılında Lice'de kurucular kurucusu Abdullah Öcalan. Yani örgütün terörist başı Abdullah Öcalan. Diyor ki ben bir irade ve kararlılık sahibiyim ve bu terör örgütünü ben silah bıraktırabilirim diyor. Onların siyasi temsilcisi de mecliste de 57 tane Abdullah Öcalan var. Kimse demesin ki Abdullah Öcalan niye meclise gelecek falan. 57 tane Öcalan var. Ve onlardan kent uzlaşısı yapanlara sesleniyorum. Kent uzlaşısını onlar kimler yaptı? Beraber aynı adayı desteklediler. Kimler? 2023 yılının 14 Mayıs ve 28 Mayıs'ında Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu beraber desteklediler. Beraber yürüdüler o yollarda Ezgi Hanım. Beraber ıslandılar o yağmurda. Ne zaman? 2019'dan 2023'e kadar 4 sene bir masa oluşturdular. İşlerinde İYİ Parti, Cumhuriyet Halk Partisi, Saadet Partisi, Gelecek Partisi, Deva Partisi ve ismi artık kalmamış olan Demokrat Parti.
Evet.
Bunlar bir araya geldiler ve aynı adayı desteklediler.
Evet.
DEM Parti'yle birlikte.
Evet. Sayın Albayrak, aslında ben bu noktada size şunu sormak istiyorum. Evet, ilk süreç bu şekilde sekteye uğradı.
Evet.
Şimdi bir barış yolu açıldı. Bu barış yolunda şu ana kadar güzel ilerleyen gelişmeler var, destekler var. Tabii ki bazı pürüzler çıkabilir ama bu noktada bunlara kulak tıkayarak, gözümüzü kapatarak ilerlemek gerekiyor.
Çıkabilir.
Saptırmaya çalışılan noktalarda bunlara aldırmadan ilerlemek gerekiyor. Çok ince bir çizgi demiştik zaten. Şimdi size şunu sormak istiyorum. İlk süreçle bu süreç arasında aslında karşılaştırılamaz bile ama bu süreç eğer başarılı olursa neyi farklı yaptıkları için başarılı olacak?
Bir defa birincisi terörün beli kırılmış durumda. Yani Türkiye'de operasyonel kabiliyeti kalmamış durumda. PKK zaten silahı bırakmış durumda Türkiye'de. Yok eylem yok, sıfır eylem. Nerede var? Suriye'de var. Şimdi Suriye'de de yaklaşımımızı görüyorsunuz. Türkiye'nin Suriye'de aldığı rolü bütün dünya gibi biz de millet olarak biz iftiharla izliyoruz.
Evet.
Suriye'de de PKK'nın Suriye kolu olan partisi PYD, nasıl burada Dempar, silahlı kanadı da YPG olan orada birkaç bin kişilik 5-10 bin, tabi onlar örgüt propagandası yapıyor, bazen 100 bin diyorlar, yok öyle bir şey, sallıyorlar. Diyelim ki 10 bin, 15 bin bir örgüt var, 20 bin bir örgüt var. Diyoruz ki siz güzellikle aynen Türkiye'deki PKK gibi kendinizi kırdırmadan, hendeklere gömülmeden, orada da hendekler var. Suriye'nin kuzeyinde özellikle Kamışlı Ve Aynel Arap, yani onların Kobani ve Rojava dedikleri yerde de hendekler. O hendeklere de gömülmeyin diyorum.
Şimdi Hakan Fidan'ın çok net açıklamaları var. Suriye'deki bu terör örgütü eğer silah bırakmazsa bir operasyon kapıda zaten.
Evet, yani Suriye Milli Ordusu yapar yapmaz, onu bilemem. Ama Türk Silahlı Kuvvetleri, Türkiye Cumhuriyeti Devleti Güvenlik Güçleri o bölgede, onların Rojava dedikleri, Kobani dedikleri Aynel Arap ve Kamışlı bölgelerinde operasyon için Mehmetçik emir bekliyor. Teyakkuzda şu anda. Diyoruz ki 10-15 bin Kürt gencini daha kırdırmayın.
Evet.
Bu çocukları hendeklere gömdürmeyin. Öyle veya böyle o silah sizin elinizden alınacak. İçeride alındığı gibi.
Daha fazla can yanmasın, kan akmasın.
Yanmasın. Yeni Kürt anaları bak, oradaki çocukların anneleri birçoğu Türkiye'de yaşıyor. Buradaki Kürt anaları veya Suriye'nin kuzeyindeki Kürt anaları, onlar da bizim insanımız. Ağlatmayalım bu anaları. Güzellikten silahları bırakın. Bak Rusya güzellikten gitti. İran da güzellikten gitti. Hizbullah nerede? O da güzellikten gitti.
Evet.
Haşdi Şabi nerede? O da gitti. Kardeşim sen de gideceksin. YPG olarak sen de gideceksin. Bir defa elebaşlarınız buradan çıkıp gidecek. Ya Türk adli makamlara teslim olacaksınız ya da gidin. Avrupa sizi çok seviyor. Örgüt yöneticileri için söylüyorum. Suriye'nin kuzeyindeki Kürtler bizim birinci sınıf vatandaşlarımız kadar kıymetlidir.
Avrupa'nın kabul edeceğini düşünüyor musunuz?
Terörist başlarına eder. Yani Mazlum Kobani'yi, yani Ferhat Abdi Şahin'dir onun gerçek ismi. Mazlum Kobani örgüt lakabıdır. Çok onun ve çevresindeki yetkilileri kabul ederler. Zaten MİT her gün operasyonda. Her gün bir iki tanesini temizliyor. Diyoruz ki canınızı kurtarın. Gidin Avrupa'da, Amerika'da yaşayın Ezgi Hanım. Size destek veren.
Sürekli ikaz ediliyor. Gelin, el uzatılıyor. Gelin bırakın bu silahı, konuşalım.
Evet. Tabii beraber burada yeni bir Suriye'de de yeni bir yapılanmaya gidilsin.
Bırakın.
Türkiye'de de bir eksiğimiz, gediğimiz varsa demokratik olarak Kürt vatandaşlarımızın kendisini tam eşit hissedemediği noktalarda eksikliklerimiz varsa, hani ana dilde eğitim söyleniyor, işte başka şeyler, konuşuruz bunları, biz beraber konuşuruz.
Evet.
Pervin Buldan, Sırrı Süreyya, Ahmet Türk meclise gelirler. Derler ki bunu istiyoruz, bu olur mu? Bunu verebilecek olan bir irade var karşısında. Tayyip Erdoğan
Kalem her zaman kılıçtan keskindir.
üstün tabii ki.
Aynen öyle.
O yüzden eski devlet adamlarımızdan Sayın Mehmet Ağar'ın 2007 yılında söylediği gibi 2006 yılında silahları diyor bıraksınlar dedi. Dağdan aşağı insinler, düz ovada siyaset yapsınlar.
Evet.